Merhabalar arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Evet, bugün modelistik dersimizde tam daire etek çizimini paylaşacağım arkadaşlar. Bir öncekinde kiloş etek çalışmıştık. Bunda da tam daire çalışacağız. Evet arkadaşlar, kağıdımızın ortasından şöyle tam ortasından bir çizgi çiziyoruz. Yine eşelle çalışacağız ve otuz sekiz beden çalışacağız. Çalışacağımız bedenin beli yetmiş iki santim arkadaşlar. Etek boyumuz ise otuz santim. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle kağıdımın üzerinden şöyle iki santim, üç santim, şöyle iki santim çiziyorum. iki santim çizdik. Kağıdımızın ortasına da bir çizgi attık. Ve tam daire etekte e, belimizi altıya böleceğiz arkadaşlar. yetmiş iki bölü altı eksi bir yapıyoruz ve on bir santimi buluyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi buraya bir noktası diyoruz ortaya. Bir noktasından sağına ve soluna on biri işaretliyorum. on bir. Böyle kalın kalın kırmızı kalemle yapıyorum ki net gözüksün videoda diye. Evet. on bir. Bu şekilde işaretledik arkadaşlar. bir, iki ve üç diyoruz. iki, üç. Buradan bir noktasından aşağıya da on bir işaretliyorum. Buraya da dört noktası diyoruz. Ve şimdi bir noktasından şu şekilde eşelimizin sıfırını bu bir noktasına koyarak on biri işaretliyoruz arkadaşlar. Bakın şu şekilde on biri işaretliyoruz. Evet, şöyle bir noktasına sıfırımızı getirerek şu şekilde. Bunu pergelle de yapabiliriz arkadaşlar. Pergelle de yapabiliriz ama şu anda pergelim yanımda olmadığı için ve de büyükte çalışacağınız için siz pergelle yapamayacaksınız. O yüzden bir noktasına e, mezromuzun, bunu mezro kabul edelim. Mezromuzun sıfırını yerleştirerek şu şekilde çiziyoruz. Ve eteğimizin belini bulduk arkadaşlar. Şimdi eteğimin belini pistolemle düzeltiyorum.
Bir hatırlayalım arkadaşlar. Kiloşta, kiloş etekte belimizi üçe bölüyorduk. Şimdi daire etek çalışıyoruz. Tam daire. Tam daire etekte ise onun iki katı olan belimizi altıya bölüyoruz. Eksi bir yapıyoruz arkadaşlar. otuz sekiz beden çalışıyorum. Bel ölçüm yetmiş iki santim. yetmiş iki bölü altı eksi bir on bir santim yapıyor arkadaşlar. Şuralara yazıyorum on bir, on bir ve on bir. Şimdi etek boyumuzu ise kağıdımızın verdiği kadar otuz santim yapacağız. İki noktasından aşağıya otuzu işaretliyorum. Belimizden aşağıya da otuzu işaretliyoruz. Bakın arkadaşlar, burada karıştırmayalım. Bir noktasından değil, dört noktasından aşağıya otuz santim. Genelde burada karıştırılıyor. Birden ölçülüyor. dört noktasından aşağıya ölçüyoruz otuz santimi. Ve üç noktasından aşağıya da otuz santimi işaretliyorum. Şu şekilde. Belde olduğu gibi aynı şekilde belimizden aşağıya şu şekilde otuzu işaretleyerek devam edeceğiz arkadaşlar. Bakın bu şekilde zorlanırsanız bir noktasından, şimdi buraya dört demiştik, şuraya beş noktası diyelim. altı ve yedi noktası diyelim, yedi. Ee, eşelimi bir noktasına koyuyorum ve beş noktasına kadar ölçüyorum. kırk bir santim geliyor. Eğer belden zorlanırsanız bir noktasından kırk bir santimi şu şekilde işaretleyebilirsiniz arkadaşlar. Aynı hesap. Evet. kırk bir, kırk bir. Bir noktasından eteğimizin boyu kırk bir ölçüsü. Evet. Yani ben kağıdıma otuz santim sığdığı için bu şekilde yapıyorum. Siz kumaşta çalışacağınız zaman ya da perşömende çalışacağınız zaman istediğiniz etek boyunda yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bakın eşelimin sıfırını bir noktasına dayıyorum ve her zaman orada olduğuna, or-, orada olup olmadığını kontrol ederek işaretlerimi alıyorum. Eğer kaydırırsak eteğimiz yanlış olur. Evet, kırk bir. Şöyle biraz daha sık sık alalım işaretimizi. Evet. Şuradan devam ediyorum.
kırk bir. Bakın sıfır noktasını sürekli bir de olup olmadığını kontrol ediyorum. Sürekli kayıyor ve düzelterek işaretlerimi alıyorum. Evet. kırk bir, kırk bir, kırk bir. Evet arkadaşlar, etek boyumuzu da aldık. Şimdi pistole ile etek boyumuzu kısa kısa düzeltiyoruz, çiziyoruz. Tek seferde çizemeyiz zaten. Evet, cetvelimi, pistolemi çeviriyorum ve eteğimi gelişine göre etek ucumu düzeltiyorum. Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi tam daire eteğimizin yarısı burası. Ee, iki kat keseceğimiz için eteğimizin tamamı olacak arkadaşlar. Bakın belimizin yarısı, yarı çapı burası. Diğer çapını da şu şekilde düşünürsek tam daire eteğimizin kalıbı çıktı arkadaşlar. Şöyle kalın kalın çiziyoruz. Evet, şimdi kloş etekte de olduğu gibi bu yanlardan verevinden sarkma paylarını atacağız arkadaşlar. Onun için ne yapıyoruz? Bir noktasından aşağıya şurayı ölçüyoruz. bir bölü iki yapıyoruz belimizi. Belimizi ölçüyoruz. bir bölü iki yapıyoruz arkadaşlar. Şuradan şöyle. Etek ucumuzu da bir bölü iki yapıyoruz. Ölçüyoruz şöyle. Mezuromuzu yuvarlayarak ölçüyoruz. Tam bir şekilde. Evet. Şuradan eteğimizi bir bölü iki yapıyoruz. otuz yedi buçuk, otuz beş, otuz altı, otuz yedi buçuk. Aynı şekilde burayı da ölçüyoruz, yapıyoruz. Şöyle.
Burayı da ölçüp yapıyoruz arkadaşlar ve cetvelimizle bakın şöyle bir noktasından ve eteklerimizin ortasından bulduğumuz ölçülerden geçecek şekilde şöyle çiziyoruz. Aynı şekilde burayı da çiziyoruz doksan derecelik açıyla. Şöyle. Ve buralardan sarkma paylarımızı atıyoruz arkadaşlar. Altı noktasından yukarıya etek e, kumaşımızın özelliğine göre, dikeceğimiz etek kumaşı belliyse özelliğine göre e, sarkma payını atıyoruz. Ben şimdi bir santim yukarı çıkıyorum. Pardon, buradan altı noktasından çıkmıyoruz. Şu bulduğumuz çizgi var ya arkadaşlar. Buradan bir santim yukarı çıkıyoruz. Kiloş etek de oradan çıkıyorduk. Bu tam daire etek. Çünkü iki kenardan atacağız. O yüzden şuralardan şu şekilde pistolemle şöyle etek ucuna, bakın pistolemin kenarını buraya getirerek şöyle etek ucumla birleştiriyorum. Burayı da aynı şekilde sarkma payımızı atıyoruz. Ve buraya atılır diyoruz. Dolduruyoruz burayı. Sarkma payı atılır kalıpta. Aynı şekilde burayı da yapıyoruz arkadaşlar. Evet, buralardan sarkma paylarımızı atıyoruz. Atılır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tam daire eteğimiz çıktı. Ee, bu çizimden iki, iki adet kesiyoruz arkadaşlar. iki adet kesilir. Ve buralardan, bu yanlardan dikiş payı veriyoruz birer santim. Bir santim de buradan dikiş payı veriyoruz. Ve bir, e, buradan da fermuar payı. Yani on sekiz santim fermuar dikiyoruz. Şuradan fermuarlı oluyor eteğimiz. Ve bu şekilde çok güzel bir daire eteği kesip dikmiş oluyoruz arkadaşlar. Bu otuz sekiz beden, bel ölçüsü yetmiş iki santim. yetmiş iki bölü altı yapıyoruz. Eksi bir yapıyoruz. on bir santim belimiz arkadaşlar. Etek boyumuz ise otuz santim. Siz bunun kendi belinize göre ölçüsünü tam daire yapmak istiyorsanız altıya bölebilirsiniz. Eksi birini kullanabilirsiniz arkadaşlar. Boyunu da kendi isteğinize göre kullanabilirsiniz. Bugünkü modelistlik dersimizde tam daire eteği çizmeye çalıştım arkadaşlar ve anlatmaya çalıştım. Umarım size bu videolarım faydalı oluyordur. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlar.